Merhabalar, TR724 ekranlarına hoş geldiniz. Hemen açılışta da gördüğünüz gibi bugün Ünsal Arık'la birlikteyiz. Merhaba Ünsal Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Geçtiğimiz dönemlerde tanımıyordum. Fakat son zamanlarda sosyal medyadaki videolarınızı görerek hem sizi merak ettim, hem tanımak istedim, hem de seyircilerimize tanıtmak istedik arkadaşlarla. Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Zaten biz bu mücadeleyi yıllardır veriyoruz ama Türk basını sağ olsun ismimizi kimseye duyurmuyor. Yolumuzu kesiyorlar. Ama sizin gibi haberciler olduğu sürece tanımayanlar da tanıyacak ister istemez.
Evet, evet, teşekkürler. Öncelikle söyleyelim, siz Dünya WBC, World Boxing Council'de Asya şampiyonusunuz.
Evet, bu kemeri 7 ay önce kazandık.
Evet, 22 tane galibiyetin 21'ini knockout'la kazandınız ve Türkiye adına yarışıyorsunuz, değil mi?
Tabii ki Türk'üz, onun için Türk bayrağını dalgalandırıyoruz.
Ama doğma büyüme Almanya'dasınız fakat Türkiye adına yarışıyorsunuz. Bu sizin kendi özel tercihiniz.
Ya doğma büyümeli evet, doğma büyümeli Almanyalıyız ama anamız babamız bizi öyle Türk kültürüne yakın büyüttü ki ne, Türkiye ne kadar uzak olsa bile her zaman yanımızdaydı. Yani biz kendimizi her zaman Türk olarak hissettik. Zaten bunu ister istemez Almanlar da bize hissettirdi Türk olduğumuzu. Onun için zaten Türkiye'yi temsil ediyoruz.
Pekala. Sizinle dünden beri biraz yazıştık, biraz konuştuk. Bir antrenman programınız var. Çünkü ayın 18'inde yeni bir maça hazırlanıyorsunuz.
Evet.
Bu yoğunluk nasıl geçiyor? Az önce Twitter account'unuza da bir video da paylaştınız. Çok ağır bir antrenman sezonu geçiriyorsunuz gördüğüm kadarıyla.
Ya şimdi hazırlıklar genellikle aslında maç var ya, maç aslında sadece form işi. Kim daha iyiyse kazanır. Asıl mücadele bu zaten hazırlıktır. 10, 11 veyahut da 12 hafta boyunca günde 2 kere salona gidiyorsun. Ya koşuyorsun ya kas geliştiriyorsun ya taktik teknik çalıştırıyorsun. Ondan sonra geri kalan saatlerde uyuyorsun. Yani başını kaldıracak gücün yok.
Evet, ama siz sadece antrenman dışındaki saatlerde oturan ya da yatan bir boksör değilsiniz. Gördüğüm kadarıyla hem biraz siyasi konulardaki düşüncelerinizi insanlarla paylaşıyorsunuz. Gerek sosyal medyada gerek arkadaş çevrenizde gördüğüm kadarıyla. Öbür taraftan da gönüllü olarak, volunteer olarak yaptığınız işler var. Çocuklar Kalp Vakfı'na destek oluyorsunuz. Onlara sağlık hizmetlerine yardımcı olabilmek için çalışıyorsunuz. Konferanslar veriyorsunuz. Bir taraftan da bildiğim kadarıyla kitap yazma çalışmanız var. Böylece gününüzü iyi dolduruyorsunuz.
Evet, Kitabın birini çıkardık zaten, vegan beslenme kitabı. Şimdi de hayat hikayemin kitabı çıkacak 2022'de. Onun işlemleri şimdiden başladı. Çünkü büyük bir proje. Belki bunun ufak bir filmi de çevrilecek. Ondan sonra işte Çocuklar Kalp Vakfı'nın büyük elçisiyim. Mesela bir çocuk hastaneye yattığı zaman ana baba çocuğun yanında olmak istiyor. Ne oluyor? Ana baba işi kaybediyor ve biz de onlar parasız olduğu için orada kalabilmeleri için ismimizi kullanarak şirketlere gidiyoruz, para topluyoruz. Veyahut da okullarda geziyorum, gençlere hitapta bulunuyorum. Kötü yola düşmeyin diyorum. Önce mesleğinizi yapın, okulunuzu bitirin. Yani her yerde geziyoruz. Bir de bu lanet olası siyasete ayak bastık. Bunu da artık niye yapıyoruz? Çünkü gördüm ki artık Türkiye'de insanlar konuşmaya korkuyor. Ben de bunu artık görev olarak kabul ettim. Konuşamayanların sesi olmak istiyorum.
Peki sosyal medyadaki videolarınız böyle viral olan, yüz binlerce dağıtılan, milyonlarca seyredilen videolarınız var. Ve bu videolarda Türkiye'de yaşananların bir şekilde özetlemeye çalışıyorsunuz ama bazen de geriliyorsunuz da. Bu siyasi ortamın içine girmeye bir anda mı karar verdiniz yoksa zaten hep çevrenizde böyle tavırlarınız var mıydı?
Ya şimdi biz Türk olduğumuz için siz de bilirsiniz, bizim ister istemez bizim hayatımızda siyaset her zaman vardır. Çünkü evde haberler yürür. Sonra babanla siyaset konuşursun. Misafir gelir siyaset konuşursun. Ben yıllar önce Tekirdağ'da bir maçım vardı. Bu ülke Atatürk'ün, Tayyip'in değil diye bir tişört giymiştim. Ve bu eylemi niye yaptım? Ben Recep Tayyip Erdoğan'ın baştan iyi bir insan olmadığını hemen anladım. Bunun art niyetli, kötü bir cumhurbaşkanı, o zamanlar başbakan olduğunu hemen gördüm. Ve bu adamın demokrasiyle, insanlık haklarıyla uzaktan yakından alakası olmadığını da anladım. Ve dedim ki ne? Tamam, ben bir sporcu olarak milyonlara ulaşıyorum ve bu sesimi kullanmak istiyorum. Ve galiba 2012'den beri artık siyasete ayak attık.
Peki anladım derken neyi gördünüz de anladınız?
Ya şimdi bir insan Kur'an, her zaman Kur'an'ı havaya kaldırıyorsa konuşma yaparken zaten bizim burada Almanya'da bir laf vardır. Biri vallahi yemin ediyorum diyorsa yalandır onun dediği. Çünkü doğruyu söylüyorsa niye yemin ediyorsun? Ya bu adam diyorum bu niye ikide bir Kur'an-ı Kerim'i havaya tutuyor? Ondan sonra konuşmalarına bakıyorum. Yani ağzın gözü, yani ağzın belki bir şeyler diyebilir. Millet senin ağzından çıkan lafa inanabilir ama adamın gözlerinden belli iyi bir insan olmadığı ve gözler hiçbir zaman yalan söylemez. Ben bunu hissettim ve zaten bugün de yaptığı hamlelerden belli. Ülkede satmadığı kalmadı. Hapise atmadığı insanlar kalmadı. Öldürtmediği insanlar kalmadı. Mesela ben neye kızarım? Hani insanlar diyor ben milliyetçiyim, onun için Erdoğan'ı seviyorum. Ya askerimiz öldürüyor. Rusya askerlerimize bomba atıyor. Ertesi gün gidiyor Putin'in elini öpüyor. Ya bu mu sen Cumhurbaşkanı? Bu mu milliyetçilik?
Peki şimdi Ünsal Bey, Türkiye'de biliyorsunuz binlerce kadın hapishanede, onların yanında kalan neredeyse 1000'e yakın çocuk da var. 6 yaşın altındaki çocuklar da hapishanede. Böyle genel olarak bir adaletsizlik, bir hukuksuzluk olduğu zaten görünüyor. Yani siz kendi çevrenizde de baktığınız zaman bunlara insanların nasıl oluyor da destek verdiğini düşünüyorsunuz?
Şimdi zaten ben genellikle Almanya'da yaşayan, Avrupa'da yaşayan Türklere çok kızıyorum. Bir, biz bir kere Türkiye'de ne oluyor ne bitmiyor bilmiyoruz. Aslında bizim oy verme hakkımız bile olmamalı gerek. Çünkü bak ben Almanya'da rahat bir hayat yaşıyorum ve bir oy vererek oradaki bir ailenin hayatına karışıyorum. Adam burada sosyal demokratları sol partiyi seçiyor ama Türkiye'de faşizmi seçiyor. Adam sonra adamlar Almanlara kendi ülkesinde Almanlara küfür ediyor. Ondan sonra Almanlardan saygı bekliyor. Ben bunlara kızıyorum. Çünkü şeref namus nedir biliyor musunuz? Sen ülkeni yurt dışında öyle güzel temsil et ki adam seni gördüğü zaman desin ki ne Alman. Ya bu böyle güzel bir insansa acaba ülkesi ne güzel. Gidip şu Türkiye'yi bir görelim. Ama bizi öyle rezil ettiler ki artık Almanlar Türkiye'ye gitmek bile istemiyor.
Oysa Türkiye'nin en çok turist gelen ülkelerden bir tanesi Almanya'ydı. Hatta Antalya'da, Alanya'da Almanlar hayatlarını geri kalan kısımlarını geçiriyorlardı. Fakat sizin de dediğiniz gibi artık Türkiye'ye karşı da böyle maalesef olumsuz bir hava oluşmuş durumda. Sadece Almanya'da değil, neredeyse Avrupa'nın tamamında.
Ya bakın şimdi ne oldu? Koronadan önce Avrupa'yı tehdit etti bizim Cumhurbaşkanımız. Kapıları açtı, yine babalık oynadı. Bak şimdi Almanya inadına Türkiye turist yollamıyor. Sonra Çavuşoğlu Bey dün geldi Almanlara yağ çekti. Hani bu Almanlar seni kıskanıyordu, hani Almanlar sana lazım değildi. Niye gelip gene yağ çektin? Her zaman aynı oyun. Trump'a kafa tutuyor, yağ çekiyor. Putin'e kafa tutuyor, yağ çekiyor. Almanlara kafa tutuyor, gelip yağ çekiyor. Ondan sonra kandırıldık. Zaten en meşhur lafı kandırıldık.
Ünsal Bey, sizin özgürlük anlayışınız nedir? Özgürlükten ne anlıyorsunuz? Doğduğunuzdan bu yana özgür bir ülkede yaşıyorsunuz. Fakat Türkiye'de özgürlüklerin kısıtlandığı, şimdi hatta neredeyse sosyal medyanın kapatılacak noktaya geldiğini görüyoruz. Sizin özgürlüğe bakışınız nedir?
Bak mesela ben 7 yıl boyunca bir kızla beraberdim. Ateistti. Kazakistanlıydı. Özgürlük işte budur. Ben onu insan olarak kabul ettim. Rengine bakmadım, dinine bakmadım, geldiği ülkesine bakmadım. İnsanı insan olarak görüyorum. İnsanı insan olarak görürsen özgürlük budur. Ama bizim Türkiye'de inancın nedir? Memleketin neredir? Ya bu niye siyah? Bu niye beyaz? İşte bu sorular sorulmaması gerek. İnsanı insan olarak göreceksin. Saygı göstereceksin. Herkes istediği gibi yaşasın, özgürlük budur.
Siz mesela isterseniz Almanca konuşuyorsunuz, isterseniz Türkçe konuşuyorsunuz. Belki başka diller de biliyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki şimdi Almanya'da da ters bakanlar var. Şimdi faşist her yerde vardır. Ama bak genellikle Almanya faşist bir ülke değil. Ama tek tük burada da faşist bulursun. Ama benim Alman okulunda bile Türkçe dersim vardı. Din dersimiz vardı.
Evet, ama Türk...
Almanya'nın her köyünde bir cami bulursun. Yani hiç problem değil burada bu dinli ve kültürünü yaşamak burada çok normal bir şey.
Dün bir röportaj dinledim. Profesör Eser Karataş'la yapılmış bir röportaj. Diyor ki genel olarak diyor benim bakışım diyor Türkiye'de insanlar maalesef hukuk devleti olmayı istemiyorlar diyor. Çünkü hukuk devleti olmak demek kanunlara uymak demek, vergini tam olarak ödemek demek. Aynı zamanda devletin arazilerine çöküp orada oturmamak demek. Dolayısıyla bunları yapanlar hukuk devleti olmayı da istemezler diyor. Siz bu görüşe katılıyor musunuz?
Ya bizim iş, tabii ki katılıyorum. Bizim millet körce işte bir adam peşine takıldı. Kur'an-ı Kerim, namaz diyorlar, başka bir şey demiyorlar. Elhamdülillah biz de Müslümanız. Ama arkadaş biraz kitap oku, bilim diye bir şey var. Artık 21. yüzyıla geldik. Yani biraz kendini geliştir. Ama millet kendini geliştirmiyor. Hala da tutturmuşlar. <coughs> Şeriata dönmek istiyorlar. Bunlar var ya, şeriatın ne demek olduğunu bilmiyorlar. Aslında bunlar yollayacaksın bir Arabistan'a, İran'a, İran'a yollayacaksın da bunlar görsün şeriat ne demektir. Burada Türkiye'de, Almanya'da gencecik kızlar modern giyiniyorlar, Erdoğan'ı seviyorlar. Ben buna akıl mantık veremiyorum.
Evet, peki siz bir taraftan kitap yazıyorsunuz, demek ki bir taraftan da ancak çok okuyanlar yazabilir. Çünkü yazabilecek noktaya gelmek için çok da okumak lazım. Böyle vaktinizi kitap okuyarak da değerlendiriyor musunuz? Neler okuyorsunuz?
Ben şimdi tabii ki Nutu, tabii ki Atatürk'ün kitaplarını okuyorum ve ben tarihi seven bir insanım. Mesela <coughs> çünkü en önemli olan şeyler tarihtir. Öğreneceksin biz nereden geldik, nereye gidiyoruz, nasıl buralara geldik. İşte çoğumuz bunu bilmiyoruz zaten. En büyük problem bu. Zaten ama her şey kitap okumakla bitmiyor. Biraz da kendini insan olarak geliştireceksin. Şimdi bizim Türk milleti aynen böyle. Sadece düz bakıyor. Hiç sağa soluna bakmıyor. Aha bu Müslüman değilse tamam, buyla masada oturmayalım. Bu dinsiz, bu gavur, bu şudur. Böyle basit basit cümleler kullanıyoruz.
Evet, bu insan olma konusunun üzerinde isterseniz biraz daha duralım. Çünkü sık sık bahsediyorsunuz. Hem videolarınızda da bahsediyorsunuz. Yani insan olma büyük en üst kimliğine baktığımızda, büyük çerçeveye baktığımızda sizin böyle biraz onu bize açar mısınız? İnsan olmak demek ne demek sizin için?
Ya insan olmak, bunu şimdi herkes tabii başka, bak ben mesela Almanya çok öyle bir ülke ki burada her tür insan yaşıyor. Afrikalı olsun, Pakistanlı olsun, Arap olsun, Türk olsun. Ben herkese saygı duyuyorum. Şimdi benim karşıma bir Afrikalı mı geliyor? Ben demiyorum aman siyah bir insan geliyor. Ben onu insan olarak görüyorum. Mesela geçen bir Kürt arkadaş geldi, ben Kürdüm. Ya kardeşim beni ilgilendirmezsin. Bana ismini söyle yeter dedim. Kürt ol, Türk ol. Ben seni öyle veya böyle, sen saygı gösterdiğin sürece ben de sana o saygıyı geri vereceğim.
Evet, bir sporcusunuz. Aynı zamanda da sporculuk böyle bir düşünce ahlakını da gerektiriyor. Siz böyle kendinizi hem fiziken hem ruhen iyi yetiştirdiğinizi düşünüyor musunuz?
Ya şimdi düşünüyorum çünkü kendimi insan olarak ruhmen böyle geliştirmeseydim bugün bu düşüncede olmazdım. Veyahut da AK Parti'yi seven insanlarla uğraşmazdım. Çünkü ben onların gözüne niye batıyorum? Dünyaya açık olduğum bir insan olduğum için batıyorum. Ve bu onları çok rahatsız ediyor. Mesela bakın ben artık camiye gitmiyorum.
Peki,
Çünkü ha camiye gitmişsin, aha A Haber'i dinlemişsin. Hoca da Erdoğan'ı anlatıyor, A Haber de Erdoğan'ı anlatıyor. Artık yani artık din evini bile artık siyaset için kullanıyorlar. Ve ben bunları dile anlattığım için evet.
Peki siz Türkiye formasıyla yani bayrağımızla savunarak maçlara çıkıyorsunuz. Size demiyorlar mı? Hem Türk bayrağını dalgalandırıyorsun hem de hükümete karşı muhalif oluyorsun diye.
Ya tabii ki diyorlar. Diyorlar ki sen vatan hainisin, sen FETÖ'cüsün, sen teröristsin, sen PKK'lısın. Yani olmadığımız şey kalmadı zaten bu dünyada. Ama Türkiye Erdoğan değil ki ne? Türkiye Türkiye. Biz Türk'üz. Erdoğan yarın bir gün gidecek. Benim için Erdoğan bugün gelmiş geçmiş en büyük vatan hainidir. Ben bari ülkemin bayrağını dalgalanıyorum. Ben İstiklal Marşı'nı okutuyorum. Ben ülkeme kemer getiriyorum. Ben bugün gerçekten bunu hiç böyle utanmadan söyleyeyim.
Evet.
Ben o adamdan daha çok işler yaptım bu ülkem için.
Peki maç hazırlıkları nasıl gidiyor? Önümüzdeki 2 haftanın antrenman programınız nasıl?
Ya şimdi bu hafta daha çok sıkı kondisyon çalışacağız. Ondan sonra haftaya artık aktif rejenerasyon derler buna. Hafif koşularla, gölge boksuyla artık videoları seyredeceğiz. Rakibin videolarını seyredeceğiz. Artık yavaş yavaş maça ondan sonra böyle hazırlanacağız.
Bir videonuzu gördüm. Böyle çok sakin ve teknik bazı hareketler yapıyordunuz. Galiba şu anda yayındaki o video.
Evet. Evet.
Onun farklı bir amacı mı var?
Şimdi hocam rakibin saldırışı gibi geliyor bana ve o hareketleri beni alıştırmaya çalışıyor. Ringde gördüğüm zaman beyin diyecek, abi biz bu hareket çalıştık. Otomatikmen ya bükül ya geri adım at ya öne doğru git. Vücudu yani beyni alıştırıyoruz hareketlere.
Evet, çok güzel. Bu aynı zamanda tabii sizin yaptığınız spor gençlere de örnek oluyor ve sadece Almanya'da değil dünyanın her yerinde gençler spora ya da herhangi bir şeye meyletmezlerse maalesef kötü alışkanlıklara çok rahat gidebiliyorlar. Böyle bir örnek çalışma yapıp bunu da değişik yerlerde anlatıyor musunuz?
Tabii şimdi gençlere şunu söylüyorum. Şimdi artık anne babaya hak veriyorum. Ne diyorlar? Önce okulunu yap, mesleğini bitir. Ondan sonra hayalini yaşa ya da hayal dünyasını bırak diyorlar. Benim tek diyebileceğim, bakın ben boksa 27 yaşıyla başladım. Aslında 27 ile insan ne yapar? Mesleğini yapar, çalışır, parasını kazanır, evliliği düşünür. Ben o dönem komple yeni bir hayat başladım. Niye? Çünkü birçok şeyi kaybetmek için, kaybetmek için kaybetmemeyi göze aldım. Dedim ki ne, ben hayatımı, ben hayalimi yaşamak istiyorum. Ama hayalini yaşamak istiyorsan %50, %60 yetmez. Her gün %100 mücadele edeceksin. Buna hazırsan bu yolu git. Hazır değilsen git çalış, mesleğini yap.
Her gün %100 mücadele etmek demek ne demek? Yani hiç durmadan mı yolunuza devam etmek demek? Ara vermeden mi?
Şimdi profesyonel boks hayat sadece antrenmanda değil, özel hayatında var. Bunun içkisi olmayacak, sigarası olmayacak, insanlara saygın olacak. Oturuşun, kalkışın. Çünkü insanlar seni örnek olarak alıyor. Artık her şeyine dikkat edeceksin. Ne zaman yatıyorsun, ne zaman kalkıyorsun, ne yiyorsun, ne içiyorsun. Bunların hepsi kariyerdir. Kariyer sadece boks ringinde veya antrenmanda değildir. 24 saatin kariyerdir senin.
Evet. Teşekkür ederiz. Böyle sabah zaten daha yeni geldiniz galiba değil mi antrenmandan? Sabah da yoğun bir antrenmanınız vardı.
Bir saat önce geldim ben. Evet.
Evet, yorgundunuz. Çok teşekkür ederiz. TR724 ekranlarında önümüzdeki günlerde yeni konuklarla birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.